Terörle mücadelede diğer tüm alanlarda atılacak adımlarla yakından ilgilidir terörle mücadele. Terörle mücadelede adalet, eğitim, ekonomi gibi başlıklardan bağımsız olarak meseleye yaklaşamayız. Ancak terörle mücadele söz konusu olunca dış politika bunların hepsinden öne çıkar, bunu da unutmamalıyız. Yıllar evvel dış politikada atılan ve önemsizmiş gibi görünen küçük bir yanlış adım bugün terörü etkileyecek büyük gelişmelere sebep olmaktadır. Dost ve düşman tanımını iyi yapamayanların zikzakları bugün hala bu ülkede terör konusu olmaya devam etmektedir. Irak'ta A B D savaş uçaklarının yaptığı binlerce sorti, Afganistan'da dökülen kanlar ve Suriye'nin tarumar edilmesi bugünkü terörle mücadelemizden bağımsız tutulamaz. Birileri anlamak istemese de dilimizde tüy bitene kadar biz bu konuları gündeme getirmeye devam edeceğiz. Büyük Orta Doğu Projesi nedir? Neyi amaçlamaktadır? Hedeflerini, ortaklarını, politikalarını ve buna çanak tutanları anlamadan bugünkü gelişmeleri sağlıklı okumak mümkün değildir. Bizim bölgemizde Büyük Orta Doğu Projesi her alanı etkileyen bir projedir. Bu bölge yeniden tanzim edilmeye çalışılıyor. Sınırlar değiştirilecek, yeniden çizilecek, haritalar bile çizilmiş. Onun için Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanı olmak kadar büyük bir gaflet olmaz. Şu anda içinde yaşadığımız problemlerin tamamı neredeyse bu projeyle ilgilidir. İlk adım da bildiğiniz gibi bu projenin tatbikata konması yönündeki ilk adımda iki bin iki yılında Amerika Birleşik Devletleri'nin Irak'a müdahale etmesi üzerine Türkiye'den destek istemesiyle başlamıştır, atılmıştır.
İskenderun'dan Irak'a kadar yol boyunca kilometreler arasında Amerikan askerlerinin barınmasını sağlayacak imkanlar hazırlandı. Konu meclise getirildi. Meclis bu konuyu kabullenmedi. O zaman Sayın Cumhurbaşkanı henüz bakan bile değil, siyasi yasağı olan bir kişiliğe sahipti. Ama meclise itibar etmedi. Türk hava sahasını, hava alanlarımızı, deniz limanlarımızı Amerika'nın, İngiltere'nin, Fransa'nın askeri güçlerine açtı. Gaflet burada başladı. Derdimiz o kadar büyük ki kime yakınalım, kimden yardım isteyelim bilemiyoruz.